Part 2. Hemen bize patronun yerini göster. Yoksa seni bu tabancayla öldürür ve maskeni aç. Açtım efendim. Tamam. Şimdi bizi hemen oraya götür. Tamam efendim. Bu koridorun sonunda efendim. Ya da yok, vazgeçtik. Bizi ölülerin yok, elenenlerin yerini göster. Onları canlandıracağız. Tamam efendim. Hemen getiriyorum onları. Buradalar efendim. Tamam, şimdi onları hemen geri canlandır bu silahla. Tamam. Tık tık tık. Herkes canlandı mı? Evet efendim. Hatta gelin göstereyim isterseniz. Tamam, hemen geliyoruz oraya. Torunlarım, torunlarım, sizi çok özledim. Biz de sizi özledik. Sizi çok özledik. Squid Game'den kurtulmalıyız. Nasıl bizi canlandırdınız? Askeri korkutarak. Vay! Hemen buradan kaçmalıyız. Ben gitmek için hemen numaralarınız alınıyordur.